Hoş geldiniz.
Sürekli dizi.
Pazartesi gününden daha sizi karşılıyorum. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün pazartesi ve ben okula gitmedim. Bir aydır devamsızlık yapmıyorum. Dedim ki bir ayın sonunda bunu bir kutlamak lazım. Gitmedim okula. O yüzden de eee, şu anda saat bu arada bayağı geç. üçü on sekiz geçiyor. Benim dörtte evden çıkmam lazım. Çünkü biliyorsunuz ehliyete yazıldım. Motor dersine gideceğim. Bugün sanırım güzergaha çıkacağız. Hiçbir fikrim yok. Dedim ki bugün hem vloglayayım hem ders çalışalım. Bir şeyler bir şeyler. Hem ders çalışma videolarını seviyorsunuz. O yüzden böyle ders çalışmalı, karışık. Oradan da antrenmana geçeceğim bu arada. Bugün sıkı böyle iyi bir bacak idmanı atacağız. Kalça bacak idmanı. on numara olacak yani her şey. Ee, ama önce buraya yazdığım şeyleri yapmam lazım. Hemen gösteriyorum. Türkçe iki test, iki test felsefe, bir test paragraf ve otuz sayfa kitap. Bunların hepsini şu an yapmayacağım tabii ki çünkü sürem yetmez. Ama yapabildiğim kadarını şimdi yapacağım. Sonrasında gece eve geldikten sonra yapacağız. Hadi bakalım. Öncelikle Türkçe ile başlıyorum. Türkçeden iki testimiz vardı. Hemen çözelim şimdi.
Yolla.
Şimdi bir tane test çözdüm. Bunu kontrol edeceğim. Ee, zaten daha fazla çözemem şu an muhtemelen. Bir tane felsefe çözerim veya çözmem. Önce C'yi işaretleyip sonra D yaptığım için yanlış. Yani sevinsem mi? Bir dakika. Motor dersleri veren hocam yazdı. Dedi ki Sıla bugün ders yok, yarın yazacağım. Yarın güzergaha geçeceğiz dedi. O kadar mutlu oldum ki çünkü benim e, güzergaha geçebilmem için bir tane video izlemem gerekiyordu ve ben o videoyu izlemeyi sürekli olarak erteliyordum. Ay. Tam elimde, elimde tutayım. Sürekli olarak erteliyordum ve aşırı sevindim şu an ve sürekli saate bakıp duruyorum, diyorum ki öf ya falan, böyle gözüme çok büyümüştü yani. Motor sürmek tamam keyifli ama ve lakin ee, böylesi benim için daha iyi oldu ve şu an yazması da çok iyi oldu çünkü bir on on beş dakikaya falan evden çıkacaktım yani. Ee, bu süreçte de bu arada bir tane daha Türkçe testi çözdüm ve bugünkü Türkçe test kotamızı doldurduk. Ee, öyle. Şimdi kontrol edelim hemen.
Ben kimseyle yarışmıyorum arkadaşlar. Siz kendi aranızda yarışın. Ben de böyle bir deneyeceğim. Girip çıkacağım yani sınava, öyle söyleyeyim. Ee, öyle. Ve böylelikle Türkçe testine tik atabiliriz. Yani kendi halimde bir şeyler yapmaya çalışıyorum şu anlık. Daha böyle bir tam anlamıyla aman aman çalışıyorum denilemez. Zaten bu arada e, bir tane ders videosu çekmiştim geçen gün. O videonun üzerinden sadece bir kere çalıştım. O da dün. Dün oturdum. İki tane Türkçe çözdüm. Bir tane coğrafya çözüp otuz sayfada kitap okudum. Şimdi de bugün yani hani. Neyse arkadaşlar, biz de yavaş yavaş adam olacağız. Herkes haddini bilecek. Keşke okula gitseydim bu arada ya. Neyse, bugün de böyle bir evde dinlenmiş oldum falan, öyle denilebilir. Evde full birazcık yatacağım edeceğim. Sonra da antrenmana gideriz. Sonra kalan dersimi çalışırım. beş saat şey izlerim. Bir de bir şey denemek istiyorum. Ne kadar olur ne kadar olmaz bilmiyorum ama e, bir ay boyunca haftada üç video atacağım. Deneyeceğim. Sadece deneyeceğim. Olmazsa işte hani Sıla video gelmedi demeyin. Deneyeceğim. Şimdi kendime kahve yapacağım ve sonra birazcık orgda çalışalım. Birazcık su, yarım yemek kaşığı kahve, bir ölçek vanilya şurubu. Bir ölçeği böyle ayarlıyorum. iki yemek kaşığı da beyaz çikolata şurubu. Bu kullandığım şuruplarda herhangi bir şekilde şeker yok. Hepsi tatlandırıcılı. Ee, o yüzden ya diyetimi tabii ki yine bir tık, hani oruç sakatlanıyor derler ya, diyetimi de bir tık sakatlıyor. Ama onun dışında çok da bir sorun olmuyor. Bugün Zülfikar'a süt verdiğim için şimdi vermeyeceğim. Bu kahve dışarıda iki yüz lira arkadaşlar. Allah kahretsin, tamam veriyorum ya. Ama bir damla. Ben yine çekmeyi unuttum. Bir süredir çalışıyorum ama ve lakin yine çekmedim. Ee, öğrenmek istediğim birkaç tane parça var ama hepsi bir anda olmuyor tabii ki. Öğrenmek istediğim şarkıları genelde bir tane kağıda yazıyorum ve böyle yavaş yavaş çalıyorum onları, tamam mı? Ve iki elin kombinasyonunu uygulamak bazı şarkılarda gerçekten çok çok zor. Ee, tam anlamıyla çalabildiğim şarkıları zaten paylaşırım sizinle.
İlk defa bu kadar durdu bu arada. Bu odayı çok fazla sevmiyorum. Çünkü böyle bir kasvetli geliyor. Burası benim eski odam bu arada. Hiçbir olayı yok zaten. Yani böyle bir depo gibi birazcık. Ben sadece yazın burada aşırı çok zaman geçirdim. Çünkü buradan e, masa lambasını açıyordum. Burada dizi izliyordum. Bildiğiniz buraya koyup böyle dizi izliyordum. Çok sarıyordu beni. Ama şu an pek sarmıyor ne yazık ki. Şimdi size bir Harry Potter çalalım. Ve de yemek yiyelim. Yemeğimi hazırlamam lazım hatta. Yani yemek yemeyeceğim de hazırlayacağım. Sesini biraz kıstım. Arkadaşlar değerli zamanınızdan hiç çalmıyorum. Hemen çalalım. Biraz sesini açıyorum. O kadar da değil. on dört iyidir. Başla. Yay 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 yay. Arkadaşlar şimdi hem ikinci hem de üçüncü öğünümü hazırlayacağım. Aslında ikinci öğünümü yemek için bayağı bir geç kaldım ama bugün geç uyandığım için sıkıntı yok. Yani çok da geç uyanmadım aslında ama kalkıp bayağı bir yatakta yattım. Bir tane film izledim. Bu bebeğin de mırmırı gelmiş. Ses geliyor mu size? Şimdi öncelikle patates haşlayacağız ve de tavuk haşlayıp pilav yapacağız. Tavuğum şu anda haşlanıyor zaten. Pilavı da her türlü yaparız. Patates de şimdi yapacağım. Şimdi şöyle bir gerçek var ki arkadaşlar. Ee, bazen beslenmem gerçek anlamda aşırı şekilde bozuluyor. Ee, bazen de değil. Bir dönem oluyor, tamam mı? Ee, beslenmem tamamen bozuluyor. Yani iki gün bozuldu da üçüncü gün geri düzelttim olayı değil. Bir bozuluyor böyle. Allah ne verdiyse. iki üç ay öyle gidiyor. Böyle kendimi bir suçlama dönemine giriyorum. Kendimi suçlama dönemine girdikten sonra tekrar aynı şekilde diyetim bombok şekilde devam ediyor ve hep kendimi şeyde kandırıyorum. Evet bak yavaş yavaş toplamaya başladım falan. Ya oluyorsa tam oluyor, olmuyorsa hiç olmuyor. Ortası yok yani bende. Tabii ki bu çok yanlış bir şey normalde düşündüğünüzde ama e, maalesef bu bende böyle. Ama ve lakin son iki haftadır hemen tekrar döndüm diyetime ve tam anlamıyla <laughs> devam ediyorum bu sefer. Yani sağlıksız olan herhangi bir hiçbir şey tüketmiyorum. Çünkü birini dahi tüketirsem evet o sırada benim diyetime böyle vücudumda bir anda o bütün formum değişti şöyle böyle gibi bir olay tabii ki söz konusu değil. Ama ve lakin ben onu yedikten sonra o suçluluk duygusuyla kendimi mutlu hissetmiyorum. Sonra insanlar bana gelip diyor ki ya sen niye bunu yemiyorsun ki, sanki bir anda işte şöyle mi olacaksın, bir anda böyle mi olacak falan filan. Hayır öyle olmayacak. Bunun ben de farkındayım. Umarım anlatmak istediğimi anlatabilmişimdir tam olarak. Yani e, bu tarz sıkı diyetleri devam ettirirken elbette böyle bir kaçamaklar olacak, bir molalar olacak. Böyle olması gerekiyor zaten ama ben de bu böyle değil asla.
E, bu tarz diyetlerin de sürdürülebilirliği olmayacak diyorsunuz. Evet, kesinlikle bu böyle. Ama ve lakin benim bu diyeti beş altı ay sürdürmüşlüğüm de var yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani herkesin bir işleyiş tarzı var galiba. Bende de böyle işliyor. Bu tencerede haşlayacağım hepsini. Küçük küçük doğruyorum ki daha hızlı haşlansınlar. Üzerine de Protein Ocean ketçapı sıkıyorum ve bence gayet yeterli oluyor yani.
Benim hesabımda birçok tarzda video var işte. Antrenman videoları var, ders videosu var, normal vlog tarzı videolar var vesaire vesaire. Yani hani aslında sevebileceğiniz tarzda videoları anlayabilmeniz için birçok içerik var hesabımda. O yüzden bana eğer yorumlarda hangi videoları daha çok sevdiğinizi söylerseniz o tarzın üzerine birazcık daha çok giderim. Yani yine hepsinden tabii ki çekerim ama o tarza birazcık daha ağırlık gösteririm. Çünkü böyle bazen ben de şaşırıyorum ne çeksem, e, neyi beğenirler acaba vesaire diye. O yüzden neyi çekeceğimi şaşırıyorum. Çünkü genel olarak stabil bir hayatı yaşıyorum. O yüzden e, bana birazcık yardımcı olun bu konularda. Şimdi Behzat Ç. izleyerek yemeğimi yiyeceğim ve sonra antrenmana gideceğiz beraber. Uzun bir zamandır bu arada antrenman hiç çekmiyordum. Bu iyi olacak. Ben antrenman için hazırlandım. Çantamı hazırlıyoruz. Ee, bir tane havlu, ayakkabılarım. Ee, bacak günleri olduğunda sadece bunları koyuyorum. Onun dışında bu terliklerle takılıyorum. Öyle. Straplerim. Dizliklerim de bu arada salonda. Onları ellemiyorum. Kardelenle ortak kullanıyoruz çünkü. Ee, korsemi koyuyorum çünkü antrenmandan sonra bugün kardiyom var. Pazartesi, çarşamba ve cuma günleri kardiyo yapıyorum. Salı ve perşembe günleri de karın çalışıyorum. Hafta sonu zaten kickbox antrenmanında çalışıyorum biliyorsunuz. Bu kalemlik de tam bir ilk yardım çantası gibi bakın. Hem de Mordekai'li. Yanıma da bir tane e, gloss alacağım. Dudak kombomu da yaptım. Az sonra sanki böyle yolun yarısında tamamını yiyip bitirmeyecekmişim gibi. Ama olsun. Çantamda da bir tane Protein Ocean barı var. Bunu da böyle antrenmandan çıkınca yolda sakin sakin yürürken yiyorum ve o kadar hoşuma gidiyor ki. O kadar hoşuma gidiyor ki arkadaşlar. Anlatamam yani.
Bu şekilde. Like a new uçacağım artık. Saat yedi buçuk.
Yedi buçuk, yedi buçuk, yedi buçuk,
Buna da su koyacağız. Bir de fırçamı yanıma alayım. Çünkü kardiyodan sonra ben ben değilim. Kaküllerim de ben değil. Minnoş. Pis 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 pis. Kuzu. Demiş olayım. Sesim ne kadar geliyor bilmiyorum ama altyazı geçerim. Bir gün, bir gün motorum olacak ve antrenmana giderken tek derdim şu suluğu çantama koyduğum için çantamın ağırlığı olacak. Anne. Düşüyordum. Anne.
Doğum günü, tamam mı? Ablamın doğum günü ya.
Arkadaşlar yine antrenmanı bitirdik ve otuz sekiz dakikadır muhabbet ediyoruz. <laughs> Saymış.
Ne demek kızın yaşı anneden büyük oluyordu? Bizim zamanımızda oluyordu. Yaşı kızından Allah belasını versin söyleyemedim. Yani yaşı büyük olmuyor. Bizim yaşımızda icabımızda oluyordu.
Hayat budur.
Allah. Zühtüş. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar şimdi ikisine de yemek verdim ama birisi burada, birisi burada. Bunun sebebi de bu şahıs, yani Zülfikar, Zühtü'nün yemeğini yemeye çalışıyor. Daha kendi yemeği bitmeden onunkine dadanıyor. O yüzden şu duvarın arkasına koyuyorum ki bunu bitirmeden oraya gitmesin. Bir de Zühtü bir tık daha yavaş yiyor ona nazaran. Devam et.
Arkadaşlar eve geldim ve e, yemeğimi yedim. Şimdi de kalan dersimi çalışıp zıbaracağım çünkü yarın okul var. Bye.